Bu yılın başlarında K-pop idollerinin canlı vokalleri popüler bir konu haline geldi. LE SSERAFIM'in viral performansının ardından çok sayıda idol canlı performanslarından dolayı hem övüldü hem de eleştirildi. Bu listede diğer HYBE grupları gibi hedef haline gelen IVE da yer alıyor. Grup canlı şarkı söylemeleri nedeniyle eleştirildi ve bazıları eğitimlerini yeteneklerine bağladı. Ancak son zamanlarda grubun canlı vokalleri, IVE'ın da yer aldığı K-Con Almanya 2024'ün ilk gecesi olan 28 Eylül'de gerçekleştiği için internette tartışma konusu haline geldi. Etkinliğin ardından grubun Magnetic şarkısını söylediği bir video internette paylaşıldı. Birçoğu grubun videoda gösterdiği gelişme hakkında yorum yaptı ve çıkışlarından bu yana kendilerine olan güvenin istikrarlı bir şekilde arttığını belirtti. Ancak bu klibin neden diğer eleştiriler gibi viral hale gelmediğini sorgulayan bir yayında pek çok internet kullanıcısı grubun performansı hakkında olumsuz görüşler paylaştı. Birçoğu övgünün haksız olduğunu ve gelişimlerinin minimum düzeyde olduğunu, bunun sektördeki herhangi bir idol tarafından kendilerinden beklenen minimum şeyi yaparak gerçekleştirilebileceğini, çünkü koreografinin tamamını bile dans etmediklerini ifade etti. Hayranlar bunu inkar etse de olumsuz şeylerin daha fazla dikkat çektiğini, gelişimlerinin övgüye değer olduğunu ve K-pop hayranlarının kız grubunda nefret edecek bir şey aramak istediğini, onlara karşı nefreti teşvik etmeyi sevdiklerini yorumladılar.